Herkese merhaba arkadaşlar. Dünkü videodan sonra sorularınız daha da yoğun bir biçimde gelmeye başladı. Çünkü dünkü videoda fazlasıyla gri gibi gösterdim saçımı. Evet, boya sürmeden yaptım. Ee, nasıl yaptım? Hangi ürün? Onu birkaç kere daha söyledim ama gelen yorumlar o kadar fazla ki tek tek cevap vermek biraz zor oluyor. Zaten çekeceğim bir videoydu. Birazcık öne aldım. Hani bu tür ilgiden dolayı diyeyim. Ürünün tabii ki de asıl amacı saçı gri gibi göstermek değil, kendileri boya değil. Kuru şampuan, kuru şampuan nedir? Sabah kalkıyorsunuzdur, saçınız yağlıdır. Bunu herkes söylüyor. Banyodan çıkıyorum iki üç saat sonra bile yağlanıyor diyorlar. Sabah her kalktığımda yağlandığından dolayı saçımı yıkamadan dışarıya çıkamıyorum ya da yapamıyorum diyorlar. Tam da bu tür insanlara göre yapılmış güzel bir ürün. Ee, çok iyi yani. Bu elimdeki on iki on üç liralık bir kuru şampuan. Kendileri hemen göstereyim. Isana'nın kuru şampuanı. Bunun daha pahalı markaları var. Ee, kırk kırk beş liraya kadar olan çıkanları ki onlar daha iyi olduğuna eminim. Ee, gelen yorumlarda da öyle. Isana hakkında fazla yorum yapmamışlar. Ben beğendim. Hani, e, saçımı özellikle birkaç gün fazlasıyla yağlandırmaya çalıştım ki hani sonuç ne olacak diye. Bayağı tatminkar oldu, mat oldu saçım ve hani tekrardan havaya kaldırabilecek kadar güçlü bir saç oldu. Şu anda da saçım yarı hani yağlı gibi bir şey. Ee, ve siz de görün diye hemen uygulayıp göstereceğim. Bir güzel çalkalıyoruz ilk başta. Bu tüm saç ürünlerinde şişe tarzı tüm saç ürünlerinde <laughs> geçerli olan bir aşama. Hop, saç spreyi gibi sıkayım yok. Onu sıkarsanız saçınız <laughs> griye döner. Onu da yapacağım. Ee, çok yağlı, sabah kalktınız artık yapışmış saçınız. Böyle olmuş. <laughs> Yani hemen otuz santim uzaklıktan çok yakın sıkarsanız baya baya hani geliyor. Bu bir. iki. Aralarına sıkıyorum. üç. dört. beş. Bu arada mükemmel ötesi bir kokusu var. Kas kasımı görüyor musunuz? Evet. <laughs> Sıkmıştım bu şeye. Buraya da sıktım. Buraya da sıktım. Son. Son. Ekrana bakayım. Evet, rahat görüyormuşsunuz. Bunu biraz yakından sıktım. Şimdi sıktıktan sonra hafif biraz şey oldum. Geriye kalan saçıma da şöyle genel hat itibariyle. Şimdi saçımız hafif gri, beyaz gibi oldu. Bu böyle mi kalacak derseniz hayır, böyle kalmayacak. Hemen fönlüyoruz. Tabii ki de hiç sevmediğim ve zorunda olarak kullandığım <laughs> fönümle fönlüyorum.
Ve griyi nasıl yapıyorum hemen onu da göstereyim. Hıp hızlı bir şekilde saçımı yapıyorum. Hey yo. <laughs> Oldu. <laughs> Gri oldu. Bayağı gri oldu. Bir kere daha geçtim. Tamamdır. Bu ya. O olay bu yani. Bu. Hiç boyaya gerek yok. Bir şeye gerek yok. He, saçınızı şey yaptıktan sonra yapsanız wax sürüyorsunuz ya, sürenleriniz vardır. Ee, wax e, şimdi bunu sıktıktan sonra biraz böyle şey oluyor. Ee, böyle pürüzsüzlüğünden kayıp veriyor. Hani yüzde yüz pürüzsüz yerine yüzde seksen pürüzsüz oluyor ama wax sürerseniz o yüzde yüz pürüzsüzlükte devam eder ki daha orijinal bir gri demek bu. Yakınlaştırıyorum. Olur da bu kadar mı olur ya? Ya çok zekiyim falan. Aranızda yapanlar varmış. Bunu daha önceden. Kalp koyuyorum. Kocaman bir kalp. Öyleydi arkadaşlar. Yararlı olduysam ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.